İran Kralı Kisra, bugün evlerimizde kullandığımız konforlu koltuk takımlarının kendi altın tahtından daha rahat olacağını aklının ucundan bile geçiremezdi. Rum Kayseri sıcak yaz günlerinde kölelerine yelpaze sallattırırken, bizim evlerimizdeki serinletici klimaları görmeden bu dünyadan göçtü. Cam şişelerde soğuk su içmesiyle çevresini kıskandıran Bizans İmparatoru Heraklius, musluğumuzdan saniyeler içinde buz gibi su akıtan sebilleri hiç tanımadı. Kölelerine sıcak ve soğuk suyu karıştırıp banyo yaptıran Sultan Mansur, banyoda tek bir tuşla suyun sıcaklığını ayarladığımız şofbenleri hayal bile edemezdi. Eskiden aylar süren hac yolculukları artık klimalı uçaklarla sadece birkaç saat sürüyor. Develerle yapılan uzun yolculuklar şimdi konforlu araçlarla kısa sürede tamamlanıyor. Gerçek şu ki kralların, sultanların sahip olamadığı, hatta hayalini bile kuramadığı nimetlerle dolu bir hayat yaşıyoruz. Ama ne gariptir ki gözümüz hep daha yüksekte, gönlümüz ise huzursuz. Nimet çoğaldıkça şükür azaldı. Konfor arttıkça kanaat kayboldu ve insan doydukça daha da acıkır oldu.